Hafızlığa yeni başladım. Bundan dolayı şeytan çok vesvese veriyor. Ne yapmalıyım hocam?
Allah Teala'ya iltica edecek. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Yani şeytandan bir dokunma, bir vesvese geldiği zaman hemen Cenab-ı Hakk'a iltica ettim ya Rabbi, sığındım ya Rabbi. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytani tezekkerû fe izâhum mubsirûn. Onlar Allah Teala'nın büyüklüğünü, azametini düşünecek ve ona teslim olacak. O teslimiyet onu kurtaracak. O halde ne yapsın hafız kardeşim? Şunu unutmasın. Şeytan boş binalara hücum etmez, hafıza hücum ediyor. Niye? Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor, insanlara tebliğ edecek. O halde Rabbim buyuruyor ki bana iltica et buyuruyor Allah Teala. Hemen ona iltica et. Ama böyle dilinle Eûzü billahi mineşşeytanirracim değil de yüreğinle söylüyorsun. Bütün hücrelerin, bütün zerrelerinle söylüyorsun. Ben geldim ya Rabbi diyorsun. Bütün mevzileri aşarak geldim ya Rabbi diyorsun. Ve sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ediyorsun. Ya Rabbi ben sana tevekkül ettikten sonra şeytan bana nasıl zarar verebilir ya Rabbi? Önümde Peygamber Aleyhisselam var. O beni muazzez İslam yoluna çağırırken ben bundan sonra şeytanın tuzaklarına aldanır mıyım ya Rabbi? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sana ihanet eder miyim ya Rabbi? Kardeşim Allah Teala'ya istiaze edecek, tevekkül edecek. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayet-el Kürsi okurdu. Yatmadan önce İhlas, Felak, Nas surelerini okur. Buhari rivayeti. Şöyle ellerini üfler, başından doğru başlar. Mübarek elleri nereye kadar uzanırsa oraya kadar ellerini böyle uzar. Mübarek bedenini sallallahu aleyhi ve sellem mesederdi. Bu kardeşim de bu surelerin manasını düşünerek her gece bunları okusun. Ayet-el Kürsi'yi de yedi defa okusun inşallah. Allah Teala iltica etsin. Rabbime iltica ederse şeytan o iman kalesini aşamayacaktır.